Peki o zaman ben başka bir e, diğer korku senaryosuna geçeyim. Gerçi artık bu çok da senaryo değil zaten. Bir Mart iki bin on dokuz maalesef yaşadık. Yani zor bir süreçten geçtik diyeceğim. Hala daha da geçiyoruz. Etkilerinden tam olarak da kurtulmuş değiliz. E, zaten o süreçten sonra afetler, depremler, işte seller vesaire, savaş derken şimdi yeni bir e, pandemi, hatta plandemi diyoruz. Az önce siz de söylediniz aynı şeyi. Ben de aynı şeyi söyleyeceğim. Niye plandemi olduğunu da soracağım size tabii ama şimdi e, dünya yeni bir tehlikeyle karşı karşıya diye gene her yerde bas bas bağırılıyor. Çin'de yine Çin kaynaklı maalesef e, gizemli zatüre denen bir hastalık. Diğer ismini söylemeyeceğim. Ben Türkçesini söylüyorum. Bu hastalığın henüz daha nereden olduğu, neden olduğunun tanısı yok ama e, korkutulan bir tarafı, korkulan bir tarafı var ki duyduğuma göre hocam ne kadar doğru bilmiyorum ama özellikle çocuklar arasında yayılıyor olması. Çalıştım dersime, yani ben de iyi araştırdım hocam. E, virüsün tabii gene bütün etkisi solunum yollarıyla alakası var. İşte tükenmişlik gibi, e, kuru öksürük geçmeyen, uzun süre geçmeyen öksürük gibi maalesef etkileri de var. Şimdi burada aslında gerçekten şöyle de bir senaryosu var. Senaryo kısmını söylemek istiyorum. Pandemi dedik ama bu pandeminin bir anlaşma olduğu söyleniyor.
Estağfurullah.
E, iki bin yirmi dördün Mayıs ayı için tarih veriyor onlar da. Sizin dediğiniz gibi az önce bahar ayları dediğinizde ama e, burada bir pandemi değil de bir pandemi korkusu ortalığa salınacağı. Aslında buradaki amacın diğerinde olduğu gibi nüfus azaltmak değil de e, insanları kontrol altına almak. Hani bu aşı pasaportları diyorlardı, işte dijital para vesaire. Bunların hepsinin bir arada tutulup insanları kolayca yönetebilmek e, gibi bir plan var arada. Ne derece doğru? Ne derece biz oraya doğru gidiyoruz? Henüz şu an Türkiye'de bu hastalık görülmedi ama hani gelme durumu var mı? Yani dünya nereye gidiyor hocam? Biz nereye gidiyoruz?
Biz yavaş yavaş Fatih Sultan Mehmet Han'ın e, İstanbul'u fethettiği tarihleri, çağları değiştirip bu azgın batılılara bir tokat attığı dönemin insan sayısına düşürülmeye çalışılıyor. Biz buraya doğru gidiyoruz. Yani bizden bir dönem para kazandılar Tuğba Hanım.
Hı hı.
İşte Afrikalıları yağmaladılar, bizleri köle olarak kullandılar. Şimdi bazıları kızacak ama İstanbullu veya İzmirli ya da Ankaralı ya da New Yorklu, ne bileyim Houston'lı, hangi büyük metropolde yaşıyorsan, Paris, Berlin fark etmez. Sen kendini özgür mü zannediyorsun? Sen kölesin. Köle olduğunu bilmiyor musun?
Değil asla.
Haftada altı gün çalışacaksın. Yılda bir hafta tatil yapmak için ve haftada bir gün tatil yapmak için. Ben suya para vermiyorum. Elektriğe para vermiyorum. Tuvalete gitmeye para vermiyorum. Gıdamı kendim doğadan temin ediyorum. Sen nasıl yapıyorsun?
Bak benden bir tek farkın var. Netflix seyrediyor olabilirsin. Güncel tiyatrolara gidiyor olabilirsin. Sosyalleşmek adı altında benim ağzıma sürmeyeceğim çayı kahveyi bir takım mekanlarda içiyor olabilirsin. Eller havaya yapıyor olabilirsin. E sen kölesin. <laughs> Ya sen özgür değilsin ki. İşte bunu istiyorlar. Ve bunu bu kadar kalabalık istemiyorlar. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Ne kadar acı bir durumdur. Afganistan'daki gelişmişlik düzeyiyle Norveç'teki gelişmişlik düzeyini kıyaslayıp tıpkı Hitler'in en iyi insanı yaratacağım, en iyi insanı oluşturacağım adı altında yaptığı faşizan olayları, renkli, mavi gözlü, işte bir iki metre boyunda, şöyle sağlıklı, böyle bilmem ne. Emperyallerin tamamen planı bizi İkinci Dünya Savaşı sonrasında apartmanlara kilitlediler. Modern evlere kilitlediler. Daha öncesini hatırlayın. Gaz lambaları vardı. Elektrik yoktu. Haftada bir ya da on beşte bir banyo yapıyorduysan süper bir şeydi. Çamaşırlar merdaneli makine gelene kadar bile ellerde yıkanırdı. Şimdi onu da sen yapmıyorsun evinde. Hizmetlilerin var. Gıdaya ulaşman çok kolay ama hangi gıdaya? Katkılı, koruyuculu, zehir, zemberek, seni zaten senden alan şeylere.
Hazır paketli gıdayı.
E sen kölesin. Senin sayını artık sınırlayacaklar. Çünkü baktılar senden cacık olmaz. Bunu da yiyorsun, onu da yapıyorsun. Ne söyleniyorsa yapıyorsun. Sıkıldılar senden. Gidip paranı bitcoin'lere yatırıyorsun. Olmayacak ne madenden para kazanıyorlarmış, oradan bir şey yapıyorlar. Ya arkadaş siz mi salaksınız? Ben mi hiçbir şey bilmiyorum? Yapmayın gözünüzü sevdiğim insanlar. Amerikan dolarına para yatırıyorsunuz, karşılığı yok. Euro'ya para yatırıyorsunuz, karşılığı yok. Hani altın deseniz, <laughs> yani ne bileyim gümüş deseniz o da bankada değil ha. Hani elinizdeyse, fiziki olarak elinizdeyse hiçbir şey demeyeceğim. En azından elle tutulur bir şeyiniz var diyeceğim. Siz şu anda sanala döndürüldünüz. Bu Siri denilen arkadaş ya da Google Play'den size yardımcı olan arkadaş, Metaverse'ler bilmem neler sizi bir güzel yiyorlar. Siz narkozu aldınız. Hani bizim o Karadul'un eşini yemesi gibi verdi iğneyi sana. Sen hala da halüsinasyon görüyorsun. Yaşadığını zannediyorsun. Öldün, öldün. Dünyadan haberin yok. Bu adamlar senin kanını emiyor, içini boşaltıyor ve artık sana ihtiyaçları yok. Para da bunları tatmin etmiyor. Mastercard, Visa da bunları tatmin etmiyor. Ülkeleri fethetmeleri de artık bunları tatmin etmiyor. Uzay diye bir yalan var. Orada gitmedik, gidecekleri yer de belli, gidemeyecekleri yer de belli.
Evet.
Seni tamamen Tüketiyorlar. Sana ihtiyaçları kalmayınca ne olur? Sen dünyada zararlı bir hamam böceği olursun. Ve seni yok etmek için elinden gelen senaryoları yaparlar. Ve buradan yargılanmamak için de kanunla, kuralla, pandemiyle, yalancıktan bir şeylerle etki ederler. Tuğba Hanım, bu şu anda Avrupa'da ve Türkiye'de, Asya'da yaşanan e, pandeminin benzeri ve sizi en az on beş gün yataklardan çıkarmayan bir rahatsızlık var. Yani bırakın Çin'deki yeni hastalığa. Ve bu aynen yani bu gripse e, bir önceki de garip bir şey gibi.
Şu anki gripten bahsediyorsunuz değil mi? Herkes hasta.
O da garipti, bu da garip.
Evet, aynen öyle.
Grip bile değil.
Evet.
Aşı ya da sıvı neyse. Bakın çocuk felci aşısı olur. Verem aşısı olur. Grip denilen şeye olmaz. Bunun türevleri var. Kendini sürekli yenileyen garip gariban şeyleri olmaz.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum hocam. Gripin tedavisi yok bence de. İlacı yok.
O çeşitlerinin de olmaz.
Yani.
Arkadaş dört milyon ila altı milyon insan zaten her yıl ölüyordu bundan.
Evet, evet,
Sen bunu bizim kapımıza dayatsan da ölüyordu, dayatmasan da ölüyordu.
evet.
Şimdi yolları barikatlarla kestin. Ne oldu? Her yerde tedbirler alıyorsun ve bize yalan atıyorsun. Hem benim ülkemde, hem Avrupa'ya çıkış kapılarında, hem Akdeniz'de, hem de en son doğu sınırımızda bile bir andaki panikten insanların kıtaların değiştirmesini engelleyecek şekilde askeri ve siyasi tedbirler alıyorsunuz. Biz bunları görüyor ve biliyoruz, yemiyoruz biz bunları. Siz şimdi insanlara yeni bir şey dayatıyorsunuz. Yine Çin'den ve Hint'ten çıkacak. Çünkü bir buçuk iki milyar insan orada, bir buçuk iki milyar insan orada. Laboratuvar gibi kullanıyorsunuz o garibanları. Onların da hoşuna gidiyor. Ekonomik olarak bunlar çoğaldıkça gelirleri düşüyor. Lüzumsuz dediği, kendisini dolgu maddesi olarak gördüğü kendi vatandaşı ne kadar azalırsa o kadar mutlular.
Ay şaka gibi.
İtalya yaşlısına bakamıyordu. En çok yaşlısı ölen ülkeler İsveç, İsviçre, Norveç, Finlandiya, İtalya, Fransa. Şimdi nereye geldi? sıfır on üç yaş çocuklara.
Ya buradaki amaç o zaman yine nüfus çoğalmasın. Yani nüfusun artmasını engellemek. Bu da savaşın başka bir çeşidi.
Fatih Sultan Mehmet Han'ın fethettiği zamana İstanbul'a üç yüz üç yüz elli milyon insan bunlar için yeterli. Bu kadar. O da kaba işleri yapmak için, <laughs> gerekli bir şeyler için. Sistem bunun üzerine kurulu. Yedinci yok oluş öncesi insanlığın zaten az olması gerekiyor. Her şey kayıp altmışar bin yıllık döngüler içerisinde saklı. İnsanlık on iki bin on üç bin yıldan son dört tane sem- semavi dinler on iki on üç binden yıldan itibaren sayılı değil. Bunları bu şekilde düşünüp aldanma.
Daha öncesinde artık çıkıyor ortaya yüz yirmi altı milyon yıl önce de insan var. Dün değil evvelsi gün Harvard Üniversitesi'nden bir yayın, bir makale yayınlandı. Evren on dört nokta yedi milyar yaşında, dünya dört nokta sekiz milyar yaşında, insan geni dokuz buçuk milyar yaşında. Hadi buyur.
Nasıl oluyor?
Yani sen dünyaya transit getirilmiş bir adamsın ya da canlısın ya da varlıksın. Yapma böyle be güzel kardeşim. Yani artık bazı şeyleri bilimsel olarak düşün. Araştır. Bazı doktorlar var. Pandemide, plandemide ya da orada burada doğru çıkışlar yaptılar. Şimdi tutmuşlar diyorlar ki e, güneştekiler, güneşteki patlamalar da yalan, bunların eseri. Ya bir İngiltere Başbakanı korkuyorsa sen yüz kere korkacaksın.
Evet.
Ve o sadece vatandaşını hiç umursadığından değil. Sadece gelişi güzel bir şekilde uyardım demekle yetiniyor. Aküler, piller, bilmem neler sizi on gün on üç gün korur. Tuğba Hanım. Ondan sonrası sizi hiçbir şekilde korumaz.
Mutlaka.
Planlı, birlikte dış yağmalara ve tehlikelere dikkat çekecek ve korunacak şekilde bir organize sistem kurulması gerekir. Bireysel hiç kimse, hiçbir hareket başarılı olamaz. Üzgünüm.
Peki hocam bu puanlama sistemi denen sistem e, yani sizce gerçekleşir mi? Ya onun için mi uğraşılıyor? Onları bütün insanların üzerinde bu hakimiyeti kurmaları için kolaylaştıracak bir sistem mi gerçekten?
Bir şey yaşadım. Dün anlatayım mı? Dün bir toplantı için Demirköy'den Tekirdağ'a gidiyorum arabamla.
Tabii buyurun.
Arabamın turbosu bir anda patladı. Yani normalde yüz yirmi yüz otuz kilometre hız yapmam gerekirken yetmiş kilometreye geçemeden bir buçuk saatte gitmem gereken yolu üç saatte gittim. Arabamı tamire bıraktım. Bir araba kiralama şirketine gittim. Adı lazım değil. Ben dedim kredi kartım bu. Kendim bu. Banka hesap numaram bu. Bana bir araba verir misiniz on günlüğüne? Efendim dedi, sizin bilmem ne kredi notunuza bakmamız lazım. Ben sana ortak olmuyorum ki.
Hı hı.
Altı üstü bana bir araba vereceksin. Bunu da benden parasını zaten cart diye çekeceksin.
Ya.
Sizin ödeme kabiliyetinize bakmamız lazım. Siz kaç kuruşluk krediye sahipsiniz? Siz kimsiniz? Nesiniz? Osunuz, busunuz. Hadi oradan yürü git deyip çıkıp ayrıldım. Bunlar bu şirketlerde yapılmaya başlandı.
Siz değerlendiriliyorsunuz.
Hmm.
Biz değerlendiriliyoruz. Bizim ederimiz hesap ediliyor. Bizim ederimiz az ise ederi fazla olanlar yaşatılmak üzere ederi az olan bizler vazgeçilebilir mahlukatlar olarak onların gözünde yok edilebilecek insanlar şeklinde görülüyor. Bunu deniyorlar. Deniyorlar.
Hmm.
Benim başıma geldi ya. Deniyorlar. İleri gitmeye gerek yok. Git araba kiralama şirketine. Usuleten bak kiralama. De ki ben yirmi gün araba kiralayacağım. Adam senin kredi kart numarana, kredi kartındaki ne kadar param var? Acaba dönmüş kredim var mı? Patlamış çekim var mı? Ya altı üstü kıçı kırık affedersiniz bir tane araba vereceksin bana. Onun da parasını peşin alacaksın be kardeşim. Sanki sana ortak olacağım. Buradan başlıyor. Beni buradan kısıtladın. Hadi bakalım ondan sonra diyecekler. E sen buradan New York'a uçacaksın. Ya işte New York'ta uçarsın da New York'ta acaba kaç gün kalacaksın?
Aklın var mı?
Ne yapacaksın? Nasıl para harcayacaksın? Senin kan grubu tahlilini getir bakalım, bir rahatsızlığın var mı? New Yorklu vatandaşlara bir şey bulaştıracak mısın?
Evet, evet.
Yersen, no sen.
İnanılmaz ya.
Bunların hepsini deneyecekler. Yavaş yavaş yapacaklar ve hiç kimse gıkını çıkarmayacak. Anlamayan hiç kimse gıkını çıkarmayacak. Hatta diyeceksiniz ki ya bunlar bizim menfaatimiz icabı. Bunu yapamayan insanlarla yapan insanları birbirinden ayıracaklar.
Ayrıcalıklı hissedeceğiz yani kendimizi bunu bize yaptıklarında.
İnşallah. Tabii çok ayrıcalıklıyız.